Ama önemli şeyler var. Baktın mı F T X'e Afşin?
Neyin F T X'in?
F T X'in muhabbetine.
Yok, bakmadım ona.
F T X kırk beş bin Bitcoin'i çıkartmış borsadan.
Yani cüzdanı incele, incelemedim çıkan cüzdanın şeyini.
İşte hacklendi mi acaba filan diye dolaşıyor millet.
Haberi gördüm.
İşte Efe bulduk yazmış. Bir şeyler yabancı birinden görmüş. O da ondan bakmış. Hacklendi mi falan filan diye. Ama hackmek yok.
Tam da borsanın şeyi nasıl eklenebiliyor ki? Onlar zaten soğuk cüzdanı kullanmıyor mu?
Ya işte soğuk cüzdanda bir şeyler yapmışlar. Ne yaptıklarını kimse bilmiyor şu an için.
Şey muhabbetine dönmesin.
A- adres değiştiriyorlar demiş.
B T C Türk muhabbetine dönmesin.
Nasıl yani?
Ya B T C Türkiye'de şey muhabbetini attı ya ortaya Paradotur.
Yok yok. Ya büyük ihtimal yani birkaç şey var. Tabii benim yani düşündüğüm e, kara para aklama. Onda. Kara paradan kastım kara B T C. E, yoktan coin satıyor ya bunlar. Olmayan Bitcoin'leri. Şimdi o olmayan Bitcoin'leri bir yerden bulmaları lazım. Dün daha anlattık. Millet satmıyor. E bunlar da ucuzdan kara Bitcoin buluyorlar. Kara Bitcoin ne? İşte şey, hack Bitcoin'leri.
Ya bir de izi takip edilemeyen cüzdanlar var bu dark web'lerde. Oradan kazanılan para işte mesela sahte paradır vesairedir. Bunların birçoğunun satışları, bir gün aslında bununla ilgili bir yayın yapabiliriz dark web'le ilgili. Oranın durumunu anlatabilirim.
Ne olur.
Mesela işte dark web'de işte artı on sekiz siteler olsun, silah satışı, uyuşturucu satışı, sahte para. Bunların çoğunun değil, hatta yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun satışı kripto para üzerinden oluyor.
Şimdi onu O T X bilmem ne diye bir şey var. Bu Bitcoin'de harcanmamış diye blockchain'e girdiğin zaman harcanmamış şey muhabbeti olarak görünüyor o. İşte banknot gibi düşün, para üstü verme. Onu o şekilde bir hesaplaması var onun. Efe bulduk anlatmış. Gider bakarsınız ne olduğunu. Onu ayarlamak adına diyor da F T X'in C E O'su. Şu arkadaş değil ya, o benim. Şu vatandaş. Ee, yani muhasebe ayarı diyor da hani kırk beş bin B T C şimdiye kadar aklın neredeydi kardeş derler adama. Bir de o borsanın kendi içinde olur o. Ee, şey harcanmamış şey kendi yani cüzdanlar arasında. Onun için cüzdan değiştirmene gerek yok. Yani hani zincirde ekstradan beş yüz B T C yakın yabancılardan birinde gördüm. Soru sormuş buna. Hani beş yüz B T C'yi niye harcadınız filan demiş. Yani beş yüz B T C harcamışlar o işlem için. O işlemler için harcıyorlar. Çünkü Bitcoin'i oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya botlar vasıtasıyla gönderip gönderip duruyorlar. Tam dolaştırıyorlar Bitcoin'i sürekli. Adam da sormuş ulan beş yüz B T C ne ayak diye, niye, nasıl harcadınız, niye harcadınız beş yüz B T C, beş yüz B T C mi harcadınız bunun için falan demiş. Cevap yok tabii ki. Orada hani benim düşüncem kara Bitcoin o. Hani hack Bitcoin'leri. Hani yoktan Bitcoin satıyorlar ya bunlar zaten. Hep diyoruz. Olmayan Bitcoin'i. Olmayan Bitcoin toplamanın birkaç yolu var. Dumplayıp toplayabilirsin satan olursa. Ama satan olmazsa öyle göt gibi kalırsın ortada. Sonra ucuzdan bulursun Bitcoin bir yerlerden. Atıyorum yirmi bin dolara Bitcoin bulursun. on bin dolara da bulabilirsin Bitcoin. Çünkü halihazırda satamıyordur adam. Eklemiş Binance'i. yedi bin Bitcoin eklemiş mesela Binance'i. O Bitcoin'ler sokamıyor herif hiçbir yere. Hiç, hani Binance onu dondurdu olarak şey yapıyor. Hack durumunda ne yapıyor bunlar? Cüzdan adresleri blockchain'de birebir takip edilebildiği için coin'ler takip edilebiliyor birebir. Binance bütün borsalara haber salıyor. Şu adres bizi hackledi, yani bizim cüzdanımızdan işte yedi bin Bitcoin çıktı. Bu adrese gitti. İlk gittiği adres bu. Bu adresi takip edin. Bu adresin bütün transferlerinden hani, e, gelen coinleri kabul etmeyin diyor. O da dondurmak gibi bir şey oluyor hani. Sonuçta hacker şey yapamıyor. Borsaya sokamıyor. El altından satması gerekecek o şeyi. El altından satan adam da işte, e, dark web'de orada burada sürekli el altından satılacak o bitcoinler. Ama ucuza gider tabii doğal olarak. Çünkü aktif olarak hani borsada satamayacaksın o coin'i.
Yani şu anda ortalama fiyatlar yirmi beş bin ile otuz bin dolar arası satılıyor mevcutta. Şimdi bir taraftan ona bakıyordum. İzlenebilir Bitcoin olarak. Ama garantisi var mı? Yok.
E, tabii hani o, onu, onu gizleyebiliyor olman lazım o Bitcoin'i.
Mesela oradan aldın işte senin anlattığın mevzu.
Gizlemek çok zor ama onu. Çünkü Bitcoin'e açık kaynak kodlu bir şey. Her bokunu her yerini görebiliyorsun. E, gizlemek çok zor o Bitcoin'leri. E, nasıl gizlersin onu? Hali hazırda sen de işte on bin tane Bitcoin yoktan satmışsındır, tamam mı? Olmayan Bitcoin'i. Toplayamıyorsundur da. Black Market'ten alırsın Bitcoin abi ucuza. Elinde de otuz bin tane Bitcoin vardır. otuz bin tane Bitcoin arasında kaktırırsın on bin taneyi. Kaktırırsın dedim. Böyle kaktırırsın. Binlerce transfer yaparsın. Her bir Bitcoin başına sıfır bir Bitcoin, kaçak Bitcoin sokuşturursun. Onu mu takip edecekler? Artı bir de on-chain diye bir olay var. On-chain analizi muhabbeti. Ee, şey, bu zincirdeki transferler. Efe buldu adı, onu dedim ben. Hani, hani on-chain analizi yapıyorlar diye. Al şimdi yap amına koyayım on-chain analizini. Sen borsaları mı işliyorsun? Borsaları mı inceliyorsun? Şeyi aynı anda kuş katliamı yani. Borsalara giren çıkan coinleri izliyorsun. Borsaların cüzdanlarını izliyorsun sürekli. Ona göre analiz yapıyorsun. İşte balinalar satıyor, satmıyor. İşte yeni coinler, eski coinler. E, İşte kim hold'a geçmiş, kim hold'a geçmemiş falan filan, bunların analizini yapıyorsun ha. bir milyon tane transfer yaparım. B T C'ye all time high kırdırırım. Transfer rekoru kırdırırım. dört yüz milyar dolar B T C zincirinde hacim yaparım. Al takip et amına koyayım bunu. Demiş de olabilir F T X. Çünkü o on-chain analizi biraz uzun vade için etkili bir yöntem. Çünkü kimin sattığını, işte Michael Saylor'ın satıp satmadığını, satıp satmayacağını, sat, satıp satma ihtimali olup olmadığını falan filan bulabiliyorsun ondan. Yani hep diyorum ya, blockchain her şeyi görebiliyorsun orada. Eski cüzdan bir tane bugün hareket etmiş mesela. Zınk diye hemen çıkıyor değil mi? E, coinlerin yaşı maşı her şey belli. Hangi coin ne zaman kazıldı belli. İşte bugün mü kazıldı? üç ay önce mi kazıldı? üç ay önce kazılan coin nereye gitti? Nerede duruyor? Duruyor mu? Durmuyor mu? Borsada mı değil mi? Satışta mı değil mi? Hepsini görebiliyorsun. Ama bu adamlar, bak B T C Türk falan da var işin içinde. E, diğer borsalar da var. Oralara da, oraların da hesapları da var, tamam mı? Birebir içinde demiyorum. Yani B T C Türk'e de bot bağlamış bunlar. Dünyadaki bütün borsalara bot bağlamışlar zaten. Zaten hani grafiklerden de görebiliyorsunuz her şeyi. Bütün coinler aynı anda hareket ediyor ya. Nasıl aynı anda hareket ediyor? İşte bu herifin ve C Z'nin bok yemesi işte. Bir tane iki tane bota bağlamışlar. Ee, geçen yayında da bahsetmeye çalıştım onu. Ya ben görüyorum. Yani what is the Matrix? Yani Neo şeyi görüyor ya. Matrix'te kodları görüyor ya. Ben de öyle görüyorum bunların ne yaptığını ama anlatamıyorum sana. Sorun o. Çünkü ben hani bilmiyorum hani bilgisayar programı nasıl çalışıyor, bunun kodlaması nasıl çalışıyor, mantığı nasıl çalışıyor tam bilmiyorum. Ne bok yediklerini görebiliyorsun. En basit haliyle anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bunu birazcık ittiriyor. Altları birazcık dumplıyor. İşte sonra altları birazcık pumplıyor. Bunu birazcık dumplıyor. Bunu birazcık pumpladığı zaman altcoin'lerde bir dakikalık grafiklerde gap oluşuyor. Oradan içeri alıyor milleti, gidiyor bu diye. Ama o bir dakikalık gapı kapamak için sonra bunu dumplıyor, öbürünü pumplıyor falan filan. Tek bir bot, yapay zeka botu bütün marketteki bütün pair'leri kontrol ediyor. Bütün borsalarda yapıyor bunu. Ya bunu ben sana nasıl anlatayım? Ya bunu görüyorum ama da dilim dönmüyor anlatmaya. Ya ne bok yediklerini görüyorum ama dönmüyor yani, anlatamıyorum onu. Hani yetmiyor, kelimem yetmiyor. E şey yani şu gapları do- dolduruyor işte bak sürekli buraları. Bir dakikalığın altına çalışıyorlar bir de. Ve bu işlemleri yaparken yoktan coin satmalar, kara para aklamalar, onlar bunlar her türlü şey var işin içinde. E black market'i var, bilmem nesi var. Michael Saylor'a beş yüz milyon dolarlık bitcoin almış gene. Nereden geliyor bu paralar bu herif? Nasıl buluyor bu bitcoinleri bu adam? Sende beş yüz milyon dolar olsa bulamazsın yani o kadar bitcoin. Alamazsın marketten. Ama bu adam alabiliyor. E sen on-chain analizi yapıyorsun, değil mi? Hangi coin nereye gitmiş, nereden gelmiş, ne zaman gitmiş, ne zaman gelecek, ne zaman gidecek hepsini görebiliyorsun. Gösterirler mi adama bunu?
Ya bir de şöyle bir şey var Aztek, bu işin içinde dediğin gibi buzdağının görünmeyen çok farklı yüzleri var. Mesela A- Amir Taki diye biri vardı, bu Bitcoin'de Dark Wallet'ı bulan kişi, e, gizlenebilir cüzdan. Firefox ya da Chrome'da eklenti yüklüyor herkes. İşte atıyorum kaç milyon bilgisayar yükledi? on milyon. Bunlar arasında e, cüzdanlar arası geçiş yaparak Bitcoin'in nereden geldiğini kaybettiriyor. Sonradan ne olduysa Amir Taki üzerine bir baskı oluşturuldu. Adam Suriye Savaşı'nda Y P G güçlerinin yanına gitti savaşmaya. Bilgisayar korsanı bu adam.
Hmm.
Kendini gizlemek için Y P G saflarında savaşa gitti. Ondan sonra da projesi rafa kalktı. Şimdi bunun üzerine bir sürü oyunlar oynanılıyor.
Tabii ki yani komplo teorisi diyebilirsin buna, şey diyebilirsin ama benim mantığım bu arkadaş, hani adama yedirmezler o kadar parayı. Bunlar da yedirmiyor işte, görüyorsun da yani baktığında. E sen şimdi blockchain şeffaf göya uğraşırsan onları da bulursun da işte nasıl uğraşacaksın? Yazmış arkadaş Solana saniyede dört yüz bin işlem diyor. Nasıl bulacaksın onu? Blockchain'de şey yapacaksın ha. E, adres takibi yapacaksın. Yapsan ne olacak? bir milyon işlem var. Nasıl çıkartacaksın oradan mantıklı bir veri? Çıkartamayacaksın. Doğal olarak çözemeyeceksin heriflerin ne bok yediğini.
Ya ama bir de şöyle bir şey düşün Aztek. Varsayım yapıyorum. İkimiz bulduk bunu, çözdük de. Ne yapabileceksin? Karşında büyük fonlar var. Milyar dolarlık bütçeler var.
Yani ne yapabileceksin kısmı tartışılır tabii ki de. E, belki bir şey yapabilirsin. E, işte yani fonlar fonlarla çarpışıyor. E, rekabet oluyor. Atıyorum işte MicroStrategy işte Grayscale ile çarpışacak. Oradan kavga çıkar, tamam mı? O yüzden
Ama zengin zengin hiçbir zaman ezmez.
yok, ezeceği zaman olur burada. Burada bu para çok acayip rakamlara ulaşabileceği için burada olur o da. Yani gizlenmeye çalışılıyor. Yapılan işlemler gizlenmeye çalışıyor. Şimdi bakıyorsun işte on yıl önceki cüzdan hareket etti şak diye görebiliyor bunu. Şimdi kripto camiasında da öyle de bir tartışma vardı. Hep var zaten o privacy coinlerde var. Yani sen niye görüyorsun kardeşim benim ne yaptığımı? Yani, yani şeffaflık eyvallah tamam da e, o biraz da şeyi de çıkartıyor yani. E, güvenlik açığı da oluşturuyor. Hani sen benim ne kadar Bitcoin'im olduğunu görmen, şeffaflık iyi güzel de güvenli mi, iyi mi? Ya benim işte Waves biliyorum yani ben Waves cüzdanımı benim bot bağladılar. Beni balina sanıyorlar ve hani Waves adresimi değiştiremiyorum artık. Çünkü değiştirdiğim zaman sonuçta o atacaksın o coinleri oradan oraya, bir şekilde bağlantı gelecek ve adam yine buluyor senin Waves cüzdanını. Ne almışsın, ne şey yapmışsın. Benden önce alıyor yani. Yani ya da ben gidiyorum işte Waves'in altında herhangi bir saçma sapan bir şeye sadece öyle denemek için alıyorum. Gidiyor adam gidiyor. Ben bir bir Waves'lik almışım. Gidip elli Waves'lik alıyor. Ondan sonra battım ben de. Gelip bana bağırıyor bir de. E bu iyi bir şey mi? Değil mi? O ayrı bir felsefik tartışma kısmı. Ama bir de bunların işte o on-chain analizcilerini engellemeye çalışma çabası gibi de görüyorum ben. kırk beş bin tane Bitcoin'e fıldır fıldır dolaştırırsın Cüzdanlar arasında. Özellikle Bitcoin tam böyle hani patlama yapacak. Yaptı yapacak. Yani aşağı ya da yukarı. Fark etmiyor. Bir yere patlayacak bu. Büyük ihtimal yukarı patlayacak. Ve yukarı patladığında zaten nereye gideceğini daha önce konuştuk. E bunun da kabak gibi de görünmesi istenmiyor yani. Yani grafikte bu kabak gibi belli oluyor da e bir de analiz anlamında da e bu kabak gibi belli olursa o zaman bunlar manipülasyon yapamaz. Benim ilk yani aylardır dediğim şeye geliyor. İşte atıyorum işte atom, waves bilmem ne. Hani yüz dolar üç yüz dolar olduğu zaman satmana gerek var mı? Yok. E sen on-chain analizine bakıyorsun. Şeye bakıyorsun. Balinalar çok rahat. Bitcoin balinaları da çok rahat. Herkes çok rahat. Yani altcoin'lerde işte hani birebir kavga ettiğimiz için biliyoruz. İşte Waves'te şey yapıyorsun. Bu niye düştü amına koyayım diyorsun. Adam çok rahat yani. Herif umurunda değil herifin. on sekiz dolardan sıfır beş dolara düşmüş. Lay lay lom hepsi. Ne biliyorsunuz kardeşim siz? Demek ki bir şey biliyorsunuz siz. E şimdi on-chain çıktı. On-chain diye bir analiz metodu çıktı. Daha doğrusu popüler oldu. Blockchain'de bakıyorsun adamlara. Coin'lere bakıyorsun. Coin'ler ne zaman kazılmış ona bakıyorsun. Yaşına bakıyorsun. Hani şimdi yeni çıkmış coin, yeni kazılmış Bitcoin. Adam alıyor onu ve eski coin'lerin yanına koyuyor. Oradan diyorsun ki tamam bu herif hold yapıyor. Kim bu? Herifte on bin Bitcoin var zaten. E bu adam topluyor. O zaman ben geri zekalı mıyım? Niye satayım ben bunu? Ya geliyor iş. E o durumda da hani herkes hold. Hacimler yerlerde. Kimse al sat yapmıyor. Ona dönecek. E bunun gizlenmesi gerekiyor değil mi? Çünkü herkes hold'a geçerse ben onu diyorum ya, öyle olması lazım. Normalde öyle olması lazım. Blockchain'in yapısı gereği öyle olması lazım. Waves yüz dolar olduğu zaman, bin dolar olduğu zaman senin bunu satmana gerek yok. Sadece madencilikten geleni satacaksın. Almak isteyen adam da onu alacak ki o, o fiyatta tutunabilsin. Yoksa bin dolar olur. Ertesi gün gene on dolara düşer o. Birisi gelir dumplar. Ama normalde bunun orada durabilmesi için sadece madencilikten çıkanların satılıyor olması gerekiyor. Bitcoin'de bir balina hareket edince yamuluyor ya, ondan yamuluyor işte o. Şu anda Bitcoin'de ortalama sadece günlük madencilerden çıkan Bitcoin'ler satılıyor. Yani günde bin tane Bitcoin hani satılıyor gibi düşün onu. Günde iki bin Bitcoin, üç bin Bitcoin satılınca yamuluyor market işte. Çünkü talep o kadar yok. O kadar yok en azından. E sen on-chain analizine o metoda göre baktığında, araştırdığında balinalar topladığını görüyorsun. İşte bakıyorsun Waves'e, Saşa satmıyor abi. Yani ekip hani bir balina var, Waves'in balinası on milyon Waves'i var ve topluyor sürekli. Bakıyorsun N S P T, N S P T'de topluyor. Bu adam niye topluyor amına koyayım? Mal mı bu herif ya? Bunu düşüyor bunun fiyatı. otuz dörtten yirmi dokuza düştü işte. E düşüyor bu. E bu gerizekalı mı adam? Niye topluyor bunu sürekli? Bunu görüyorsun. Diyorsun ki lan bu herif topluyorsa bunu demek ki var bir bildiği, var bir insider'ı bilmem nesi. Dur ben de toplayayım'a geliyor iş. Ya da satmayayım'a geliyor iş. Sen <laughs> satmayınca bu sefer o herif toplayamıyor. Öyle bir kısır döngü. Aynı şey Bitcoin'de de var. E bunu nasıl engellersin abi? Zincirde fake hacim yaratarak engellersin işte. kırk beş bin Bitcoin dolanıyor etrafta. Oradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor. Kimin ne yaptığı belli değil. Doğal olarak on-chain analizi yapamaz duruma gelirsin. Yani çok uğraşırsan onu da elemene edersin de. Ama ortalığı da bulandırmış olursun yani.
Sonuçta o kırk beş bin Bitcoin'i de ayırırsın analizden bilmem neden falandan filandan. Ama o kırk beş bin Bitcoin sen ayırırsın. O kırk beş bin Bitcoin'in beş bin tanesini şık diye Binance'e bir sokar o. Senin analizin gene çöp olur. Geç katmak zorunda kalırsın o analize o şeyi. Senin kafanı bulandırır. Hiçbir şey yapamazsın gene. Büyük ihtimal onu yapıyorlar. Şeyde, zincirde sahte hacim yaratıyor. O arada işini görmüş oluyor. Hem veri gizliyor, ya kafa bulandırıyor, senin analiz yapmanı engelliyor, balinaların ne yaptığını engelliyor, ne yaptığını bulmanı engelliyor. En azından seni yavaşlatıyor, çözmeni yavaşlatıyor. Hem kara bitcoinleri aklamış oluyor, hem cüzdanları temizlemiş oluyor. Tek bir hareketle kuş katliamı. Ya benim fikrim o. Yani hackmek zaten yok da hani hack olsa duramazsın diye bugün sabah kalkar kalkmaz tweet attım ya. Gece akşam birileri yazdı çünkü sabahın beşinde. Yani hem e, yoktan sattığı coinlerin muhasebesini hep yapacaklar diyorum ya. Bu şekilde yapıyorlar onları zaten. Muhasebesini yapmak dedim işte on bin tane bitcoin'i satmış ama toplayamıyor geri. Onları nasıl toplayacak? Böyle toplayacak işte. Hem de on-chain analizlerini yavaşlatmaya çalışıyor. Yani tam net analiz yapmasını engellemeye çalışıyor. Analizi tekrar söylüyorum. Yapılan analiz e, büyükler ne yapıyor? Mevzu o. Bitcoin'in altmış binden kırk bine düşmüş olması önemli değil. Onun analizini yapıyor. İşte ben de işte Franco ile falan hep onu tartıştığım şey var. Yani bunun analizi yapmana gerek yok yani. Bu, o kadar bu, bu blok zincire e, gömülmeye çok da gerek yok şimdilik hani e çünkü yani adam Michael Saylor üç milyar dolar para yatırdı buraya. Gerizekalı değil bu herif. Bu herif bu, bunu niye yatırdı? kırk sekiz binde gene almış adama. Siklet kırk sekiz binde, kırk binde gene almış adam. Mal mı bu herif kırk binde alıyor? Sen niye satıyorsun bunu? Mal mısın? Evet malsın sen. O yüzden satıyorsun. Korkup satıyorsun işte. Neymiş? Düşecekmiş. Ulan adam üç milyar dolar para yatırmış. E bunun için on-chain analiz yapmaya, bilmem ne yapmaya gerek yok. Düşecek. Nereye düşecek bu Bitcoin? on bin dolar olacak. Kaç lira girecek sana? Atıyorum işte bir tane Bitcoin'in varsa kırk altı bin dolarda otuz bin dolar para kaybedeceksin. Orada Michael Saylor kaç milyar dolar kaybediyor biliyor musun sen? Hesaplayabiliyor musun o rakamı? Ne korkuyorsun? O adam topluyor işte, on bin düşse daha çok toplayacak. E sen panik yapıyorsun. Ha, Bitcoin batacakmış. Bırak batsın, batıyorsa o zaman yani. Adamla birlikte daha çok batar ama dalgasını geçersin. Benim kırk bin dolarım gitti ama herifin üç milyar dolara gitti. Dalgasını geçersin, öyle otursun kendine. Batacağım batacağı da yok yani. Yani bunun için öyle çok on-chain on-chain yapmaya gerek yok. Yani o kadar bir de-, derin detaylı bir analiz yapmaya gerek yok yani. Fındık kadar beynin varsa bunu çözebilirsin. On-chain analizi sonra o çok geç bilgi veriyor zaten de. Neyse işte. Onu gizlemeye çalışıyorlar bunlar. Ve artı dediğim gibi bu hani çok yüksek transfer şeyi var. E, hacmi. yirmi beş, kırk beş bin Bitcoin'i binlerce cüzdana içinde dolandırıp dolandırıp duruyor şu anda bu. Ve yaptıkları manipülasyonu göstertmiyorlar işte. Şey o, mevzu o. Onu da gizliyorlar arada. Yani hackmek yok. Panik yapacak bir şey de yok. Yine işte manipülasyon yapıyorlar. Artı reklam.